Abi bu videoda da paramız cebimizde kaldı.
Ha ya, bütün puanlarım gidiyor ya. Kafam sıkıştı.
Abi, ya yine mi bug'a soktun?
Ayağım sıkıştı.
Her oynadığın oyunda gerçekten bir şekilde bug'a girmeyi başarıyorsun.
Bak şimdi bak.
Abi dur. Şurayı da bir bitireyim. Parkuru tamamlayayım. Benim için challenge bu.
beş x. beş x gitti. Boşta zıplayarak puan yaptın.
Puan üzerine çalışmam gerekiyor gibi geliyor bak değil mi?
<laughs> Şey aldı onu.
<laughs> Abi bak. Selamlar, hepiniz hoş geldiniz. Win for Victory kanalındasınız ve bugün beni de oyuncu olarak görüyorsunuz. Standart her hafta görmüş olduğunuz oyuncularımızdan <laughs> Serdar Torlak da yanımda. Serdar'la uzun zamandır oyun videosu çekmiyorduk. Dedik ki bayram önü neden böyle bir şey yapmayalım? Çünkü işin ucunda, affedersiniz, <laughs> elim ayağıma dolandı, üç bin lira var. Ve bu oyunda beş dakikalık bir oyun süremiz olacak ikimizin de.
Evet.
Oyunumuzun adı da bu arada Rooftops Alley.
beş dakika dostlar.
beş dakikanın sonunda artık kim kazanıyorsa, puanı kim daha fazla toplamışsa o videonun birincisi olacak.
Roof Rooftops'ı bilmeyenler yoktur herhalde ya. Sürekli kısa videolar geliyor insanın karşısına. Benim de hep oradan gelen yani.
Çok iyi oynayanlar var.
Çok iyi oynayan, ben iyi oynayanlardan değilim.
Ben biraz denedim video önünde.
Çünkü yine adaletsizlik oldu. kırk dakika oynadı. Ben şu an beş dakika oynadım.
<laughs>
İlk beni başlatacak hatta. üç bin lirayı vermeden geri alacak ama hadi hayırlısıyla bakalım.
Tamam. Şöyle yapalım. Sana yedi dakika vereyim oyun süresi.
yedi dakikada ben düşüyorum ki. Yok beş dakika adil olsun, eşit olsun hepsi.
Abi eşit mi olsun? Tamamdır o zaman. Kronometreyi başlatalım.
Al abi, kronometre sende. beş dakika ayarla.
Abi işin ucunda güzel bir üç bin liramız var.
Bayram harçlığı.
Bayram önü, bayram önü gerçekten çok iyi olur.
<laughs> Bayram harçlığı.
O yüzden dedim bu, bu videoda ben de oyuncu olmalıyım dedim. beş dakikan önce bir haritayı seç istersen.
Abi harita construction başlatıyorum.
Sola dedik. Başlat. Oyuna girdiğin anda ben de süreyi başlatacağım. beş dakikalık süren başlayacak ve bakalım. Bu arada bu videoda şey de yok. Hani sorudur, cevaptır, o tarz şeyler de yok. Derken süreni başlattım. beş dakikamız başladı şu an için.
Şimdi ne tarafa gideceğim belli mi?
Yo, istediğini yapabilirsin ama spam çok fazla yapmayalım.
Tamam. Amacımız puan kasmak değil mi?
Aynen, güzel bir şekilde görsel bir şölen sunarak puan kasmak.
E, görsel şölen olacağını <laughs> zannetmiyorum. Aa.
A'ya bas hemen, A'ya bas. Zaman kaybetme, hemen kalkman gerekiyor.
Ya aga.
Şunlara gelebilirsin. İstersen bunları beraber de yapabiliriz. Senden sonra ben de aynı şekilde deneyebilirim. Başlattıktan sonra o line'lar içerisinde, evet, onların içerisinden giderken yapabiliyorsun.
Ha, bunları tamamlayacaksın. Aa, bu bak anlam kazandırıyor oyuna.
Bu güzel bir şey. Ee, burada şöyle bir şey.
Abi.
Şu arkadaki sol tuşa basarak yaparsan koşarak gidiyor üstünden.
Geçtim ama şunu.
İşte onu alman için onu yapman gerekiyor. Burada tırman.
O demin bir hareket yaptım ha.
Ya güzel hareketler var. Bak şuna basılı tut koşarken. Şuna bas. Şimdi koş.
Tamam ama şuraya atlamam lazım.
Kendiliğinden koşacak o. Ha, anladın değil mi?
Anladı. Aa!
Abi sıkıntı yok. dört dakika süren var daha. beş bin üç yüz kırk sekiz puandasın.
Failed dedim ya. Topladın mı bu arada?
Burada da aynı şeyi yapman gerekiyor ama istersen yandan da gidebilirsin. Alamadın şu an.
Alamadım.
Alamadın.
<laughs> Dur tamam, ben bunu çözdüm ya.
Tersten yapıyorsun. Kombolar var arkadaşlar. Ekranda sağda görüyorsunuz.
Şu an yaptığım gibi değil mi?
sekiz x'te aynen düşmeden estetik bir şekilde hareketi bitirirseniz daha fazla puan kazandırıyor sizlere.
Abi sevdim oyunu ya. Bunu var ya tam stres at...
Stres kelimesini daha bitirmeden germeye başladı seni.
Kalk kalk hadi. Ya germe değil de dinamiklerine hiç hakim değilsin ya.
E tabi. Burayı geçemedim ben mesela bireyselde. Sen tutunabildin.
Sen ne diyorsun ya? Bak, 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 bak.
Bak sağa doğru yönel biraz. Tamam, devam et, devam et. Hadi bakalım. Bunun bir de yan tarafta parkur var. Bunu bitirdin bir buçuk saniyede.
Aa, new record.
Ama on üç bin dört yüz puandasın. Şurada da var aynısından. İstiyorsan ben de aynısını yapayım seninle beraber. Eşitlik olsun.
Abi
Aynı yerden başlayayım. Aynı şekilde devam edeyim.
hiç önemli değil. Şu atlayış nasıl, nasıl öldüm?
B'ye bassaydım biraz yumuşatarak inebiliyordun.
B ile indim lan ben.
Abi demek ki fazla yüksekmiş bunun için.
Yani yüksekliği var bence yine orada.
Bak bak şekil, hareketlere bak.
Abi bunda birazcık rastgele yapacaksın ya.
Bak gördün mü?
Yükseklik şey olayı var.
Aynen.
Yani çok çok yüksekten atlayınca her türlü sıkıntı oluyor.
Dinamikleri biraz zor. Bu arada son iki buçuk dakika içerisindesin. Bunu da söylemiş olayım.
Abi, abi hiç puan yapamadım ya.
on üç bin dört yüz seksen beş.
Hiç tamamlayamadım ki. Dur bak. Buradan gitmeyeceğim. Bu sefer buradan gideceğim.
Vay.
Sen niye zıplamıyorsun ya?
Güzel hareket. Tırman arkadan.
Niye zıplamıyorsun ya?
Yine aynı şekilde tutman lazım orayı.
Ya abi.
Şeyle altta. Abi bu videoda da paramız <laughs> cebimizde kaldı. Her gelene bir para vermiştik.
Ya abi çıkamıyorum. Kendi kendime takla atıyorum. Bak zıpla. Tamam çık artık.
A'ya bas.
Yumuşattım bu sefer inişimi. Hay abi tüm puanlarım gidiyor ya.
Son bir kırk. Bunu da söyleyeyim.
Abi son bir kırk da ben hiç puan alamadım. Kafam sıkıştı.
Abi, ya yine mi baga soktun?
Ayağım sıkıştı.
Allah'ım ya Rabbim ya. Senin şu şeylerin var ya. Her oynadığın oyunda gerçekten bir şekilde baga girmeyi başarıyorsun.
Bak şimdi bak.
Hop. Abi kafa üstü oradan da düşersen yani.
Yani yaş yaşamasını beklemiyordum zaten. Dur abi biraz bir puan kasayım ben. <laughs> Başka türlü baş edilmeyecek Celo.
Şimdi ben şunu da göstereceğim sana. Sıra bana geldiğinde biraz farklı bir dinamik de göstereceğim. Güvercin olup uçabiliyorsun.
Oğlum niye söylemedin bunu bana?
Bak al.
E ne oluyor?
Puan kazanamıyorsun ama gidiyorsun işte. Bunun da yüksek bir yere çıkıp hareket yaparak inebiliyorsunuz.
Oğlum ne oldu lan? Ne yaptım ben?
Direkten tuttun indin.
Abi ne yaptığımı şaşırdım ya.
Abi sarıldım böyle direğe var ya böyle uf dedin.
yirmi bir bin
Ve otuz saniyen, son otuz saniyen
şu puan alayım çarpı altı x. Başka türlü iş yapamayacağız. Şuradan son bir şöyle bir hareket.
derken abi sen biraz combo yap istersen burada.
Göt üstü düşüyor ya. Bak abi.
Puanı arttırman lazım.
Yapamıyorum. Combo yapmama bile izin vermiyor.
Devam, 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 devam. Son on üç, on iki, on bir, on derken sırt üstü ve
Bu da son bitiriş. Kanka sen her türlü geçersin ya.
kalkmadı.
Her türlü geçersin. İki, iki saniyede ne yapacaksın?
Abi üç, iki, bir dedi.
Süren doldu kardeşim.
Gel bakalım. Gel bakalım.
Abi her türlü.
Abi benden fazla deneyimli olduğun için burada sen bazı challenge'lara maruz kalacaksın.
Hayda.
Yani öyle bir şey yok.
<laughs> Tamam, baştan başlatıyorum.
Sıfırla. Oyun güzel de bunun online'ı yeni geldi galiba.
Abi online'ını denemedim. Gerçekten denemek istiyorum. Hele ki bayramda fırsatım olursa oynayacağım.
Güzel ya bu, bence oynanır yani her türlü. Başlattım. Başladı.
Abi bak ya, hemen ya çakallık yapıyor ya.
Abicim senin <clears throat> senin burada olayın tamamen parkur tamamlamak olacak, tamam mı?
Oy. Tamam.
Yani sen hani şey yapmayacaksın.
Abi böyle gidersem. <laughs>
Hani böyle yüksek skor elde etmeye çalışmayacaksın. Parkur tamamlamaya çalışacaksın. Tamam yine skor elde edebilirsin ama spam yapmayacaksın takla atarken.
Tamam. Tamam, şu senin başlattığın parkuru ben de devam edeyim.
Böyle en kritik anda beklenmediğin bir X'te de başına bir şey gelebilir yani. <laughs> Hadi bakalım.
Diyorsun. Tamam, şöyle gidiyorum abi. Çok güzel. Bastık.
Bas.
Koşuyoruz. Lan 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 lan. Hayır ya. Hayır oğlum ya. <laughs>
Puan da gitti Celo. Celo puan da gitti.
iki bin yedi yüz. iki bin yedi yüz abi. Baştan başlayacağım. Orayı düştüm. Şuradan çıktım.
Abi çok iyi.
Ya bu yönlendirmesi biraz burada zor oluyor. Ama normalde de zor değil mi yani?
Kanka niye B ile inmiyorsun ki? <laughs> Dibe çaktın orada.
Abi dur. Şurayı da bir bitireyim. Parkuru tamamlayayım. Benim için challenge bu. Şimdilik. Dur dur.
Hadi.
Hop şöyle güzel bir hareket.
Gidiyordun ya. Aldın mı puanı? Puanı almadın mı? Demin sen altı x falan yapmışsın. O puan niye vermedi? Düştün mü?
Şöyle.
<laughs> Çok da şey değildi ama. Kafanla aldın en son.
Ay puanı save'leyelim. Hop tut.
İyi tuttum bu sefer.
Ay. Oo son anda bastım yalnız var ya.
Oo, bunu demin yanlışlıkla ben de yaptım. Kırdın rekoru ha.
Kırdın. Şimdi senin için burada da şöyle bir şey yapacağım. Ay tutunamadı.
Kanka imkansız da oradan ya.
Şurada bir parkur daha var. Senin için bunu da yapmayı deneyeceğim. Burada bak.
Hadi abi. Ya oyun çok iyi hissettiriyor ya. Yemin ediyorum dinamiklerine var ya.
Neydi abi? Ay başladım hemen.
Bir alışacaksın arkaya böyle bir lo-fi müzik.
Bak gördün mü? Ay.
Gördüm kral. <laughs> Çok iyi gördüm.
Gel abi çık. Hemen buradan devam ediyorum senin için.
Celo üç dakikan kaldı.
üç kaldı.
Evet.
İyi abi. Sen kaç bindeydin puan olarak?
Söyleyemem maalesef.
yirmi beş yirmi altı bin civarı bir şey olmuş. La kameraya bakıyordum ya. Allah'ım ya Rabbim ya. <laughs> Yetişebileceğim mi buradan acaba?
<laughs>
Çık abi.
Vallahi benim puan herhalde yirmi altı bin falandı.
Çık abi. Çık çık.
Yetişirdin oğlum oradan.
Tut. Lan tut oğlum ya.
Lan bu nasıl bir tutma?
Tut ya.
<laughs> Oğlum bu nasıl bir tutma?
Yön tuşuna basmış bulundum. Çık çık abicim çık ya çık. Son iki dakikam. Burada çok zaman kaybettim.
Son iki dakika on saniye.
Oy kafa attı kafa attı. Dur parkuru tamamlayalım.
<laughs>
Ay.
on iki bin.
Abi son iki.
üç bin.
Onu almayınca da bu taraf açılmıyor.
üç bin. üç bin. Gidecek Celo.
Şuradan alacağım abi. Riske atmayacağım. Zıplayarak geçemiyorum.
beş x.
Uf.
beş x gitti. Belki yirmi binim vardı orada Celo.
Abi yapacak bir şey yok. Şurada toparlarım gibi geliyor.
Belki yirmi binim vardı Celo. Belki yirmi binin.
Oy.
Ya yapma be. Orada bir toparlasa aslında var ya.
Son bir buçuk dakika.
Devam abi.
Son, bunda skill'ler falan var mı böyle yetenekler, güçler falan?
Ya çok fazla kombosu var bu oyunun. Lan burada da yap.
Yetenek bas hızlanma <laughs> falan bir şey yok değil mi?
Adrenalin var. O dolduğu zaman ekstradan şey yapabiliyorsun.
Hmm. Bu hızlanıyor bir ara. O mu adrenalin?
Şuradan bak ağır çekime geçebiliyorsun. Böyle bir şey.
Çok iyi.
Ama bana zaman kaybettiriyor bu. En azından parkuru tamamlamış oldum. Şimdi biraz puan üzerine çalışmam gerekiyor gibi geliyor. Bak el hareketi yapacaktım değil mi?
<laughs> Şey oldu oğlum.
Abi bak tanıyorum ya. Tanıyorum seni gerçekten.
Bir şey yapmadım kardeşim. Dokandıysan dokandın da. Ben hiçbir şey yapmadım. Kendi kendine nemlendin.
Abi ver biraz puan ver bana. Şöyle yanarlı dönerli.
Abi sen...
Bak bak ya bak onu yaptın kaç x'im gitti ya.
Yani dümdüz hayır ben abi sırtımı doğrultuyorum ağrıyor.
Gerçekten ya. <laughs>
Şimdi sen yani dümdüz yaptığın o puanı zaten sayacak mıydın? Boşta zıplayarak puan yaptın.
Abi birazcık da olsa sayardım ya.
<laughs> Birazcığım var bunun ya.
Son yirmi saniyem biraz size kuş olup uçmayı göstereyim bari, ne yapayım.
Oğlum bende de gösterdiler onu. At bırak şuradan kayarak atla. Son on saniye kayarak atla çabuk.
Onu yapacağım. Şöyle in abi, aşağı in, aşağı in, aşağı in, in.
Oğlum son beş saniye.
Dalış yaptım bak. Taklacı güvercin bu.
Ya Allah.
Geç abi, neydi bu?
Doldu kardeşim.
Ay.
Doldu kardeşim.
Bak yüzüstü kaydı ya. Ya yapma ya.
Abi dünyanın en relaxing oyununda kazandığım en iyi paraydı. üç bin lira. Kardeşim benim.
Abi bir önceki videoda on bin lira kaybetmiştin.
bin lira borcumuzu burada.
Abi hemen post çekiyorum. Sizlere nakit olarak takdim etmek isterdim ama.
Kanka biz bu oyunu bak yemin ediyorum oturup şöyle bir bir saat iki saat antrenman yapalım. on bin lirayı net alırız hepsini ya. Olsun şimdi üç bin lira kazandım.
Helal olsun kardeşim. <laughs> Neyse en azından işin ucunda acı yoktu, ceza yoktu, herhangi bir şey yoktu. O konuda rahattık.
Yani kesinlikle o konuda iyiydi. Ama ilk defa bu kanalda bir şey kazanmış oldum.
Aa evet doğru.
İlk defa Win for Victory kanalında abi ilk başta sen de bu kanalı ilk açtığımızda Combat Master'ları saymazsak
Uzun videolarda gerçekten. Orada çok acı yedirdin sen bana. Gerçekten beter etti beni ya.
abi geriye dönük videoları da mutlaka izleyin bence. Bayramda boş vaktiniz çoktur. Abi dönün dönün izleyin.
Abi başka ne yapacaksınız ki zaten?
Sen kapat kanka, ben telefonu.
Abi. <laughs>
Alo.
Böyle bir video işte. Buraya kadar izlemiş olan herkese oldukça teşekkür ediyorum. Şimdiden herkesin bayramı mübarek olsun. Abi parasını aldı gidiyor. Sizler öyle yapmayın. Beğenmeyi ve takip etmeyi unutmayın. Oyun önerileriniz varsa da yorumlar kısmında yazarsanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Abi bu videoda da paramız cebimizde kaldı.